Hangisi konusu bakımından diğerlerinden farklıdır? Nezaket içten gelir fakat her şeyi satın alır. Nezaketten bahseder. Kaba bir kimsenin elinden hayat suyu bile olsa içme. Burada da nezaketin olmamasından bahseder. Konu nezakettir. Kibarlık hiçbir şeye mal olmadığı halde insana çok şey kazandırır. Burada da nezaketli hareketlerden, davranışlardan bahseder. Acemi marangozun talaşı tahtasından çok olur. Burada da acemi marangozdan, acemilikten bahseder. Bu yüzden farklı olduğu için cevap D'dir. Buna göre ifadelerinden hangileri söylenebilir? Selam, barış, esenlik, güven, kurtuluş gibi anlamlara gelir. Selamlaşma ise insanların birbirlerine söz veya işaretle esenlik dilemeleridir. Buna göre hangileri söylenebilir? Selamlaşırken sağlık, afiyet dilemiş oluruz, söyleyebiliriz. Selamlaştığımız insana değer verdiğimizi göstermiş oluruz. Evet, bunu söyleyebiliriz. Selamlaştığımız insana karşı iyi niyetli olduğumuzu göstermiş oluruz. Bunu da söyleyebiliriz. Hepsi doğrudur bunların. O yüzden cevap bir, iki, üç olan D seçeneği olmalıdır. Verilen ayetlerden güzel ahlak ve nezaketle ilgili olarak hangisine ulaşılamaz? Küçümseyerek, insanlardan yüz çevirme ve yeryüzünde böbürlenerek yürüme. Zira Allah kendini beğenmiş, övünüp duran kimseleri asla sevmez. Yürüyüşünde tabii ol, yani doğal ol, sesini alçalt, unutma ki insan, e, unutma ki seslerin en çirkini merkeplerin sesidir. Kendini beğenmişlik yapmamalıyız. Bundan bahsedilir yukarıda. Asla küçük görmemeliyiz kimseyi. Sahip olduğumuz özellikler nedeniyle böbürlenmemeliyiz. Yaratılan her insana yaradandan ötürü saygı duymalıyız. Tabii ki böyledir ama yukarıda bu paragrafta bundan bahsedilmez. Bu yüzden cevap C'dir. Hangisi sofra adabında uyulması gereken davranışlardan değildir? Yemeğe besmele ile başlamak adab kurallarıdır. Yemeğe oturmadan önce ellerimizi yıkamak kurallardandır. Sofrada elini üstünü başını silmek, kendi önümüzden yemek kurallardandır. Sofrada elini üstüne başına silmek kurallardan değildir. Nezaket kurallarının dışındadır. Hiç hoş bir görüntü değildir. Bu yüzden cevap C olmalıdır.
Hacı Bektaş Veli'nin verilen sözünden konuşma adabı ile ilgili hangisi çıkarılamaz? Doğruluk göster, yalanla uyuşma, abartarak konuşma, doğruyu söylemekten geri durma, kendine uygun görmediğini başkalarına da uygun görme. Konuştuklarımız doğru olmalıdır. Evet, doğruluk göster denir. Doğruyu söylemekten geri durma. Konuşmalarımızda abartılı şeyler olmamalıdır. Abartarak konuşma diyor burada. Bizim işimize yaramayan bilgiler başkalarının işine yarasa bile konuşmamalıyız. Kendimize yapılmasını istemediğimiz bir şeyi başkasına da yapmamalıyız. Bakın, kendinize uygun görmediğinizi başkasına da uygun görme. Bu da gitti. Bizim işimize yaramayan bilgiler başkalarının işine yarasa bile konuşmamalıyız. Burada bundan hiç bahsedilmez. Bu yüzden cevap C'dir. Annesinin verdiği cevaplardan hangisi yanlıştır? Ayşe annesine selamlaşma ile ilgili sorular sormaktadır. Annesinin kızına verdiği cevaplar şu şekildedir. Küçük olan büyük olana, bir araç üzerinde giden yürüyene, yürüyen veya ayakta olan oturana, sayı bakımından çok olan topluluk az olan topluluğa selam vermelidir der. Hangisi yanlıştır? Küçük olan büyük olana, küçük olan büyük olana doğru. Yürüyen ayakta olan oturana doğru. Yürüyen veya, veya ayakta olan oturana evet. Araç üzerinde giden yürüyene, sayı bakımından çok olan topluluk az olan topluluğa değil, tam tersi az olan çok olan topluluğa selam verir. Bu yüzden cevap B'dir. Bu parçada hangisine değinilmemiştir? Hazreti Lokman, Hazreti Davut zamanında yaşamış, Kur'an'da kendisine hikmet verildiği belirtilen bilge bir kişidir. Kur'an'da isminin verildiği surede oğluna verdiği öğütlerden bahsedilmektedir. Kur'an'da Lokman suresi olduğundan bahsedilir. Evet, çünkü isminin verildiği sure dedi. Bunu bulduk. Hazreti Lokman'ın bilge bir kişi olduğundan bahsedilir. Bilge bir kişidir dedi burada. Oğluna öğüt verdi. Evet, oğluna verdiği öğütlerden bahsetti. Hazreti Lokman'ın peygamber olduğunu yukarıdaki paragraftan çıkartamayız. Bu yüzden cevap C'dir. Hangisi Ettehiyyatü duasının anlamı içerisinde yer almaz? A'ya bakalım. Her türlü hürmet, salavat, dua ve bütün iyilikler Allahü Teala'ya mahsustur. Bu yer alır. Ey Nebi, Allah'ın selam, rahmet ve bereketi senin üzerine olsun yer alır. Selam bizim ve Allah'ın salih, doğru hareket eden kullarının üzerine olsun. Bu da alır. Bu üçü tahiyyat duasının anlamı içerisinde yer alır. Dördüncüye bakalım. Allah'ım biz yalnız sana kulluk ederiz, namazı yalnız senin için kılarız, ancak sana secde ederiz. Bu dördüncü seçenekteki D şıkkındaki anlam tahiyyat duasının içinde olmayan bir anlamdır. Bu yüzden cevap D'dir.